Hangi hastaları stentleyeceğiz? E, o konuda bir konuşma yapacağım. Şimdi renal arter darlığı altmış beş yaş üzeri yüzde yedi oranında rastlanıyor. Otopsi çalışmalarında daha sık. Hipertansiyonu olan hastalarda yüzde bir ile beş arasında her yaşta. Ancak refrakter hipertansiyonu, yani tedaviye yanıtsız olan hastaların yüzde on kırkında rastlanıyor. Darlık saptanan hastaların e, ancak yüzde ellisi normotansif. E, bir de iskemik nefropatiye bağlı kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda aslında yüzde on bir ile on dört sebep renal arter stenozu sebep, bunu biliyoruz. Refrakter hipertansiyonu, progresif iskemik nefropatisi ve obstrüktif kardiyak desestabilizasyon sendromu olan hastalar bu işlemden fayda görüyorlar. E, ve yüksek teknik başarı mevcut. yüzde doksan yedi oranıyla işlem başarılı oluyor. Ancak yüzde yetmiş hastada olumlu yanıt alıyoruz. Bu aradaki fark işte hangi hastayı seçeceğimiz konusunda kafamızda soru işaretleri oluşturuyor. E, bu uyuş, e, uyuş, uyumsuzluk neden olabilir? Birincisi stenoz hemodinamik olarak anlamlı olmayabilir. İkincisi stenoza bağlı nefropatik değişimler zaten geri dönüşümsüzdür. dönüşümsüzdür. Üçüncüsü de e, bu hipertansiyon veya K B'ye başka bir sebebe bağlıdır. Önceleri renal arter stentleme çok daha sık yapılırken son dekatlardaki trial'lar sonrasında endikasyon oldukça daralmıştır. Şimdi tanı ve görüntülemede ne yapıyoruz? E, non-invazif olarak Doppler, ancak e, gaz, e, hasta kilosunun fazla olması ve tecrübe yetersizliği e, bence bu işlemin ciddi kısıtlılığı. Pik sistolik hız renal arterde iki yüz santim bölü saniyenin üzerinde ise e, yüzde elli üzeri stenozu öngördür, gör, e, gördürme değeri oldukça yüksek, yüzde doksan beşler civarında. B T anjiyo oldukça iyi, plak e, yapısını da çok iyi görebiliriz ancak kontrast induced nefropati bir e, kısıtlılığı. M R anjiyografi e, özellikle kalsifik lezyonlarda e, oldukça iyi ancak N S F e, riski mevcut ve aslında stenozları biraz abartıyor. Bir de sintigrafi mevcut. Bu fonksiyonel data veriyor bize. Karşı böbrek hakkında da bilgi veriyor. E, dolayısıyla bu da e, faydalanılabilecek teknik tetkiklerden birisi. İnvazif olarak da biz kateter anjiyografisi ile e, morfoloji ve fonksiyonel data, ancak bu kısıtlı, sadece hemodinamik olarak anlamlı darlığı saptayacak bir tetkik olarak kullanabiliriz tanıda. Peki hangi darlık hemodinamik olarak anlamlı? Ortak görüş olarak eğer darlık çap olarak yüzde yetmişin üzerindeyse bu anlamlı kabul ediliyor. Ancak yüzde elli ile yetmiş arası bir darlık mevcut ise anlamlı mı? Fonksiyonel çalışma yapmamız lazım. Yani ne yapacağız? Ya basınç gradyente bakacağız. yirmi milimetre civanın üzerindeyse e, darlık öncesi ve sonrası fark, bu anlamlı diyoruz. Ya da F F R yapıp e, sıfır nokta sekizin altında bir oran bulursak anlamlı diyoruz. E, biliniyor ki anlamlı darlıklara işlem yaptığımız zaman işleme e, bağlı olumlu yanıt oranı artıyor.
Tedavi seçenekleri neler? Birincisi medikal tedavi ve takip. İkincisi endovasküler tedavi, yani balon stent tedavisi e, ya da cerrahi tedavi. Ancak burada mortalite ve morbidite yüksek. Medikal tedavi kimle yap-, kimler uyguluyoruz? Bir defa kontrol edilebilen hipertansiyon veya stabil renal fonksiyon olan hastalar. İnsidental saptanan asemptomatik darlıklar veya hemodinamik anlamsız darlıklar. Eşlik eden renal parankimal hastalık, ileri yaş ve kısa yaşam beklentisi, bir de işlem e, komplikasyon e, yüzdesi yüksek ise beklenti. İskemik nefropatisi var hastanın, renal arter stenozu saptıyoruz. Hangilerine işlem yapmayalım? Ee, burada üç madde var. Proteinürisi bir gram bölü günden yüksek olan hastaya yapmayalım. Ee, iki pol arası uzunluk yedi santimin altındaysa yapmayalım ve hasta üç aydan uzun süredir hemodiyaliz alıyorsa yine bunu işlemi yapmamak lazım. Kılavuzlara kısaca bakalım. E, trial'ları görüyoruz burada. İşte STAR, Astral, Coral, bunların ortak e, aslında özet olarak söyledikleri stentlemenin medikal tedaviye üstün olmadığı. Ancak biliyoruz ki bu çalışmaların kısıtlılıkları mevcut. Dolayısıyla biz uygun hastaları seçip stentlemeliyiz. A H A e, guideline'ini görüyoruz burada. E, kardiyak destabilizasyon sendromu olanlarda klas bir öneri var. E, kronik böbrek yetmezliği olanlarda iskemiye bağlı böbrek boyutları yedi santimin üzerinde ise klas iki A öneri mevcut. Üçlü antihipertansif tedavi, hele birisi de diüretik ise buna rezistans mevcut ise e, klas iki A öneri mevcut. Bir de e, konjestif kalp yetmezliği e, renal arter stenozuna bağlı mevcutsa klas bir öneri olarak önümüzde duruyor. Ee, yine A H A ve S I R'ın bir öneri kılavuzu var. Bu oldukça e, güzel bir kılavuz. Birçok periferik hastalık konusunda bilgi veriyor. E, sürem olmadığı için bahsedemeyeceğim ama bunu okumanızı tavsiye ederim. Burada alt başlıklarda e, bu işlemi yapan insanların düşüncelerini de görüyorsunuz. E, başka bir derleme, e, burada e, bu işlemi gören hastalarda hipertansiyonun kür olması oranının yüzde otuz civarında olduğunu görüyoruz kabataslak. Renal fonksiyonların ise stentleme sonrası aşağı yukarı yarı hastada düzeldiğini görüyoruz. Stentleme işleminin komplikasyon oranı literatürde yüzde sıfır nokta yedi ile beş nokta iki arasında değişiyor. In-stent stenozlar ise böbrek damar çapı azaldıkça artıyor. Özellikle dört buçuk milimetrenin altında. Teknik e, aslında basit. E, altı F uzun bir introducer kullanmamız gerekiyor. İşte femoralden yaklaşacaksak kırk beş santim, e, brachialden yaklaşacaksak veya radyalden doksan santimlik bir sheath gerekir. Bunun içerisinde Cobra veya S I M bir kateter, sıfır on dört sıfır on sekiz bir tel kullanılarak darlık geçilip e, monorail veya over the wire balon expandable bir stent kullanıyoruz. İşte beş ile yedi milimetre çapında.
Burada örnekleri göstermeye başlıyorum. E, görüldüğü gibi bir M R anjiyoda sağ renal arter neredeyse oklüde abarttığını görüyoruz. Aslında yüzde seksen bir darlık var. Stentleme sonrası görüntü. E, ardışık ileri darlıkları olan e, genç bir hasta, e, balon yapılmış, kısmi yanıt var balona. E, ancak e, böbrek boyutlarının korunduğunu görüyoruz. Nasıl oluyor bu? E, sonra diğer komşu damarlara bakıyoruz ki aslında e, interkostallerden kollateral beslenmesi mevcut. Yani renal arter, e, pardon, renal boyutlar korundukça e, ileri darlıklarda da veya tam tıkanıklıkta da burada B T e, parankim bulguları da önemli. İşlem yapmalıyız diye düşünüyorum. E, brachialden de işlem yapılabileceğinin e, örneği özellikle ters açılı renal arterlerde veya S M A'da işlem yapılacaksa e, bu yol tercih edilebilir. E, yirmi üç yaşında genç bir hasta, e, vaskülitik bir orifis tutulumu, e, ileri darlık kobra ile dönülemeyince simbirle dönülmüş, e, balona yeterli yanıt var. Genç yaşından dolayı stent konulmayıp e, tedavi takibi önerilmiş. Bilateral fibromüsküler displazili bir hasta, hipertansiyon, hiper, e, hipertansif refrakter, sağda oklüde renal arter, kollateraller böbreği besliyor. Solda ileri ardışık darlıklar var. Sağın görüntüsü görüyorsunuz oklüde, solda düzensiz darlıklar yine. Sola balon yapılmış, e, orta düzeyli bir yanıt var, yeterli. Sağa balon yapılmış, rezidü bir darlık görüyoruz. E, arkasından bir de trombüsler gelişince stentlemeyi yapıyoruz. Yani salvaj olarak stentlemeyi vaskülitik hastalarda e, yapabiliriz. Yoksa böbreği kaybedeceğiz. Tam tıkalı bir e, renal arterin e, stentlemesine örnek. E, niye stentliyoruz? Çünkü böbrek boyutları konu, korunmuş ve kontrast düzlüğünü görüyoruz B T'den. Kobra yeterli destek vermeyince destination içerisinden S I M bire geçilmiş. Şimdi buradaki hareketleri lütfen dikkate almayın. otuz kere hızlandırılmış bir görüntü bu. E, on dört veya on sekiz telle e, bu darlığı kibarca geçiyorsunuz. Tel gerçek lümene düştükten sonra exchange yaparak burada gördük işte telin geçtikten sonraki görüntü. Burada stentin taşınma görüntüsünü görüyoruz. Stenti yerleştirdikten sonra mutlaka bir kere daha görüntü almanızı tavsiye ederim. Yoksa ya darlığın distalinde kalırsınız ya da aorta çok fazla taşabilirsiniz. Non substrakta görüntü, bu da substrakta görüntü stentleme sonrası. Bir örnek daha vereceğim. Bu da aslında komplikasyonlarla ilgili bir örnek. Yine genç bir hasta, Takayasu arteriti var. Aortta yaygın darlıkları mevcut ve renal arter orifisleri gördüğünüz gibi çok dar. İlk önce aorttaki darlıklar bir özefagus balonu ile açılıyor ve kontrast stagnasyonunun aortta bittiğini görüyoruz. Ardından renal arterlere balon dilatasyon işlemi yapılıyor. İşte beş milimlik balonlarla sanırım. İşlem öncesi renal arter görüntüsü, işlem sonrası renal arterlerde orta düzeyli bir yanıt mevcut. Hasta yatağına alınıyor. Yarım saat sonra şiddetli bir yan ağrısı gelişince ultrasonda subkapsüler bir hematom görüyoruz.
Eyvah dal perforasyonu oldu diye e, hızlıca anjiyoyu aldığımızdaki e, sağ renal arterin görüntüsü görüldüğü gibi kontrast e, ve kan seviyesini görüyoruz ve multiple küçük milimetrik e, pseudo anevrizmalar var. Bunu görünce zaten bunun bir dal perforasyonu olmadığını anladım. Zaten tel yukarıya gitmişti, onu hatırlıyordum. Eski görüntülerden de baktım. Alttakiler de olunca bu hastayı direkt ağrısını keserek antiagreganlarını da kesmeden takip aldık ve iki gün sonra taburcu ettik. E, bu hastalar bu şekilde e, takip edilebilir ve sonrasında toparlıyorlar. Subkapsüler hematomlarının e, düzelmesi tabii ki biraz zaman alıyor. Ancak böbrek fonksiyonları da korunuyor. E, bu Dyna C T görüntüleri de bu şekilde oluyor genelde. E, çizgilenmeler de görebiliyoruz. Bunu akılda tutmanızı isterim. Özet olarak e, hangi hastalar stentlenecek? Refrakter hipertansiyonu olanlar, yani üçlü antihipertansife rağmen düzelmeyenler, e, ilerleyici böbrek boyutları korunmuş iskemik nefropatisi olan hastalar ve kardiyak destabilizasyon sendromu olan hastalarda yüzde yetmiş darlığı e, mevcutsa direkt stentleyeceğiz. Daha az bir darlık var ise e, hemodinamik çalışma yapacağız. E, olayın özeti budur. Çok teşekkür